Arkadaşlar, canlar, selamlar. Bir cuma günü. Arkadaşlar, seller, yangınlar derken ülkemiz yine çok zor bir süreçten geçiyor. Allah herkesi korusun. Allah ülkemizi korusun. Vallahi o kadar çok üzülüyorum ki, kaç gündür o kadar gerginim ki, hem gerginim hem üzüntülüyüm. Yani gün yüzü göremedik. Şu güzelim ülkede İnşallah bundan sonra umut dolu yarınlarımız olur. Herkes mutlu mesut yaşar gider diye umut ediyorum. Allah'a dua ediyorum. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Hava çok sıcak ama hiçbir zaman yazdan şikayetçi değilim. Çok seviyorum. Yazın İstanbul'da olsam da İstanbul'un yazını seviyorum. Şimdi sizin yerinizde olsaydım, saat bakayım, saat şu anda 3.30. Şöyle müziğimi açardım. 90'ları, pal nostalji falan filan, işte Spotify ne varsa elinizde. Spotify'dan benim 90'lar playlistimi dinleyebilirsiniz bu arada. 90'lar ritmik var, 90'lar slow var, bir de 90'lar karışık var. Ruh halinize göre karışık dinlemek istiyorum diyorsanız karışık. Ritmikse coşmak istiyorsanız ardı ardına gelen ritmik şarkılar. Biraz hüzünlenmek, melankoliye bağlıyım diyorsanız ardı ardına gelen slow şarkıları dinleyebilirsiniz. Spotify Serkan Aydoğan 90'lar playlist. Açın şöyle playlistinizi 90'larınızı. Koyun güzel bir çay. Acıktıysanız bir de şöyle kaşarlı sucuklu bir tost yapın. Oh. Şöyle evinizde huzurla müziğinizi, şarkılarınızı dinlerken şöyle sosyal medyada gezinin. Takılın yani çayla. Benim en sevdiğim saatler böyle 4-5, tam böyle çay, sohbet, o güzel yaz akşamlarının giriş vakitleri. Gençliğimden beri hep severim yazı. Zaten şu ahir ömrümüzde kaç defa yaz yaşayacağız, değil mi? Toplasan bir insan 70 yıl yaşasa, hadi insan ömrü uzadı diyorlar, 80 yıl yaşasa. Yani 80 defa yaz yaşayacaksın zaten, ilk 10 yılı sayma.
Allah hepimize sağlık versin ya. Sağlık olmadıktan sonra var ya her şey boş. Her şey boş. Sağlık olmadıktan sonra işe de gidemeyiz. Mutlu da olamayız. O yüzden bir dişimiz ağrısa bile biliyorsunuz ki canımız orada oluyor resmen. İşte araba vlogları. Bazen böyle gelecek diyorum ya. İşte geliyor, sizle dertleşmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Böyle kısa kısa zaman zaman araba vlogları gelecek arkadaşlar. Şu bir aboneyi yapalım. Size YouTube'dan online bir şekilde canlı yayın da açacağım. Ama şu 1000 aboneyi daha tamamlayamadık ya. Gerçekten. Ah ah. Olacak inşallah. Onlar da olacak. Boğaz'dan geçiyorum. Sağ tarafımda deniz. İstanbul'umuz güzel. Ülkemiz güzel. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Şarkılarla kalın. Dostlukla kalın. İyilikle kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.